Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi size bir boncuk yapacağım. Ah, şeyle. Arkadaşlar oyamız bu. Şunu da azıcık sarı boncuk vardı. Şu da mavi vardı. Onun üstüne takınca birini sarı yaptım. Arkadaşlar özür dileriz sana hoşunuza gitmezse. Şimdi arkadaşlar şuraya boncuk koyuyorum. Bir. Arkadaşlar şimdi şöyle birini daha alacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4 tane boncuk koyuyor arkadaşlar. 2, 4. 4. Arkadaşlar şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. 4 boncuk koyuyorum.
Şöyle 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim arkadaşlar. Şuraya düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Şuraya düğümledim. Arkadaşlar şimdi bir boncuk aldım. Baş alıyorum. Bak. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. 3 Birini daha alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şuraya aldım. Şöyle bak. Şimdi şuradan 4 tane boncuk koyacağım. 3 2 4. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. 1 2 3 4. Arkadaşlar 2 boncuk alıyorum. 1 2 3 4. Şimdi şuraya yapıyorum. Şimdi 4 boncuk daha alıyorum. 4 boncuk daha aldım. Şuraya şöyle yaptık. 1 2 3 4 5 5. Şuradan 5. Şimdi arkadaşlar şuraya 4 koyacaktık. Boncuk bitti. Şöyle şöyle yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3. Arkadaşlar oyam bu. Arkadaşlar şurada çok şahane. Şahane. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.